Çocuklara ekliyor. İnşallah bunun kardeşi bulmazdır ya. Ama baba, ben video çekiyorum. Ses geliyor. Evet. Ben çekiyorum ya. İstediğini aldım. Çıkıyorsun anne. Çıkıyor, ben odaya çıkıyorum kızım. Bari telefonu verseydim. Hadi bir açık. Ama benimki yok ki. Hadi bir azıcık. Sana yapacağım, gel. Birazcık bak. Birazcık, tamam mı? Birazcık. Tamam. Kızım, arkadaşlar, tabletlerimle oynuyorum. Hadi kızım, çek yukarıya, tamam mı? İnşallah büyük küçük kardeşim görmemiştir. Yok, görmemiş, görmez. Çocuklar uyanın. Oğlum niye giymemiş ya? Oğlum kalk. Ne oldu? Gel bir seni giydirelim.
Ben anne, ben bekçiyim.
Kızım, sen de kalk, tamam. Turşu. Bunu ver, bana versene. Kızım, sen tut. Anne, ben şu an video çekiyorum. Anne, ablama ne aldın? Kızım, ablana hediye aldım. Ne olmuş ki? Bugün doğum günü var ya. Ya ama bana niye almadın? Kızım, doğum günü yok ki bugün. Doğum günün olsaydı alırdım sana. Abla, onu bana ver. Ya kızım bana almış o hediyesini. Bak kızım, sana da bunu aldım. Anne, bu ne? Senin slime çıkıyor. Ya ama baba. Ay anne, bana aldın mı? Kızım, sana alamadım. Dur, ben hem sana aldım. Bir dakika, nerede? Hı. Ya bunun ayağı nerede? Oğlum, bunun ayağını koymamışlar. Neyse, küçükken bir anne baba olmuşlar. Tamam hadi.
Ne oluyor? Ay, biz geldik. Evet baba, doğum günün için hediye almış bana. Aha, alacağım. Ya alma. Baba bana da en küçüğünü verdiler. Bu ne ya? Bok gibi. Hiç beğenmedim. En iyisi ya. En büyükü, en büyükü bana verdi. Hay bana ver. Hay vermeyeceğim ama bana verdi. Of, bunu diyeceğim. Hadi siz oturun şimdi, ben sofraya hazırlayacağım. Ay ben bunu odama koyayım. Koyamadım da öyle o yatağımda dursun. Hadi ben size yemek hazırlıyorum. Tamam anne. Ay bebeğimiz burada durmuş. Bunu birazcık odaklan. Ay, alamadım arkadaşlar. Ne? Arkadaşlar gördünüz mü? Bari onlar şey yapıyorsa ben de. Ay elbisem nerede, bir dakika. Buldum. Şimdi içine koyayım. Ah! Çöp. Aa, gitti. Neyse bir yani gezin yani. Ay arkadaşım. Neyse hadi. Şunu istemiyorum, bu ne ya böyle. Çok, ama gerek giymek düşünüyorum. O yüzden alıyorum. Hı. Şimdi banyoya başlayayım. Aa gerek tabii ki de. Yapmıştım öyle. Ay alamıyorum. Alayım alamıyorum. Neyse alamam, bir şey olmaz. Aa. Nereye gitti lan?
Birazcık düşüneceğim. Ay yemeğe bak. Tamam çocuğa vereyim ben. Çocuk evine bakın. Hemen baba. Ay yanacak bu asla. Kızımı niye? Anne baba sen niye aslında tavuk aldın? Tavuk değil ki. Patates. Patates öyle mi olur? Olur.
Ya bu ne?
Şimdi tavuğumuzu bırakalım. Yer yok ya, neyse bırakalım. Size süt vereceğim. Ya baba biz bebek miyiz ya? İçeceksiniz. Baba bana da ver. Ben acıktım zaten ya. Tamam. Yeah. Şimdi akşam olursa bize çalıyor mu o kaplumbağayı? Baba şu bebeği al, ben odamda birazcık bakım yapacağım, tamam. Oha bu ne ya, çok güzelmiş. Aa not. Ab bunu ben hemen kankama yoklamaya kankama yollayacağım da. Önce burada kalsın. Maske. Ay çok güzel oldu bence.
Ne oldu, göremiyorum bir şeyi.
Korkuyorsun. Baba ben aşağı iniyorum da bakım yapayım diye. Geldik. Birazcık spor yapayım. Neyse. Videomuzun sonuna geldik. Bye bye.